Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte C S bir nokta altıda Deathrun'da ilk defa map değiştirdik. Bir alkış alayım ben, bir alkış alayım. Bu alkıştan sonra Deathrun Kosova'ya geçtik. Ee, bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Söyleyeyim. Deathrun Kosova. Şöyle gidelim. Hop buradan şöyle çat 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 diyecektim. Hileyimi ab, ab aldı ab. Şöyle gidelim. Gidip şey mi dostum?
Yine yangınlar, yine ben.
Şöyle gidelim. Hemen şöyle hemen gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar mı? Dostlarım. Dostlarım işte. Ne arkadaş? Ya böyle bizden küçük arkadaşlar, böyle dostlarımız öyle bir küçük video çekiyor ya. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Hemen bıçağımı alıp geliyorum. Böyle mobizenden kaydı durduruyor. Bıçağı alıyor geliyor. <laughs> Orada burnum tıkalı beyler. Yani arada burnumu çekebilirim. Özür dilerim. Ee, önden ilk biz gidiyoruz, hadi bakayım. Allah'ım bir şey önümüze bir engel çıkarmazsa. Bak şurada duralım mesela. Çok kötü düşebilirdik buradan. Şöyle gidelim. Hop. Ve map'imiz az, azıcık da olsa bitmek üzere. Şöyle. Hop bitirdim. İnşallah kili bizden alırız. Alırız. Az önceki düştüğümüz gibi olmaz. İnç. Pompalı. Tamam şimdi açalım şurayı. Bir kör atalım adam varsa. Yokmuş. Şöyle, şöyle öldürdük. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Ee, daha çok böyle Deathrun videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.